Nereye?
Karşıda bir işim var.
İyi tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Duvarımızdaki tabloyu söküp aldı.
Hı. Kahvaltı servisimiz daha başlamadı çocuğum. Otel ya burası. İstediğin saatte giriyorsun, istediğin saatte çıkıyorsun.
Emir'in Ankara'da duruşması var. İzinliyim bugün. Aleyna mesaj attı. Birlikte yapacağız kahvaltıyı. Villaya gidiyorum.
Hı, git çocuğum, git.
Günaydın Şeyma abla.
Günaydın güzellik. Gel.
Hayırdır?
Ya sana bir şey söyleyeceğim de öğleni bekleyemedim.
E geç buyur.
Veli abi içeride mi?
Ha.
Gel o zaman bahçede konuşalım.
İyi.
Meral Hanım, hoş geldiniz.
Senden bir şey isteyeceğim. Bana geçen ay işten çıkartılan Buket diye birinin telefonu ve adresi lazım.
Olur. Ee, yalnız insan kaynaklarını aramam lazım. Benim bir bilgim yok.
Ara. Bekliyorum.
Şimdi e, dün gece biz Salih'le biraz dertleştik. Ee, bu, bu bugünlerde bir tuhaf bu. Böyle gece gece kalkıp oturmalar falan başladı, bilmiyorum.
Basur mu?
Yok, kalp. E, yani kalp derken Allah evlerden ırak öyle değil de... E, seninki aşık olmuş.
Kız kaynana mı olacağım başımıza?
Vallahi hayırlısıyla. Şimdi şöyle, bizimkinin aklındaki Nihal'miş.
Hangini? Benim Nihal mi?
E, canım bunların da birlikte büyüdüler sayılır bunlar. Yani yaşları, hayatları birbirine denk. Ama sen Salih'i biliyorsun, o çekingendir acık. Diyorum ki şu Nihal'in ağzını bir arasan. Ha?
Ha, ararım. Hatta dur. Nihal, gel kız buraya.
Yok kız şimdi değil, müsait bir zamanda şey edersin şimdi.
Nihal dedim.
Ay ne?
Salih sana aşıkmış.
Sabah sabah dalga mı geçiyorsun anne?
Şeyma söyledi. Senin eniştemizin şirketinde basit bir çaycı olarak çalışan düz Salih'e karşı bir hissin var mı? Ha, eğer öyleyse anne ben de senin gibi ne uzayıp ne kısalan bir adamla evleneceğim. Senin hayatının tıpkısını yaşayacağım diyorsan buyur.
Ama ayıp ediyorsun aşko.
Ya Şeyma teyze, ben Salih'i bir kardeş, bir arkadaş gibi seviyorum ya.
Gönül bu kızım, ona denecek bir şey yok da. Yalnız sen çok yanlış konuştun Berrin. Neyse ben sabah sabah rahatsız ettim sizi.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı. Üzdün kadını ha. Ay anne hayır denir de böyle mi denir?
Ben ne yaptım kız? Kendisi kışkırttı. Vasatoğlu Salih'e utanmadan seni mi layık görüyor?
Ya teyzeme gaddar diyoruz da senin de az kalır yanın yok ha.
Hiç de bile. Ben teyzen gibi zengin olsam pamuk gibi olurum.
Adresle numarayı yazdım.
Teşekkür ediyorum. E, bu arada senin için sıkıntı olmaması için Aziz'in haberi olmasın istiyorum.
Kim bilir kimlerle takılıyordun sabaha kadar bu haldesin.
Sen tanımazsın.
Bana bak. Eğer sevgili yaptın da benden saklıyorsan... Bak Aysel çok fena olay çıkarırım.
Üf, saçmalama.
Zaten sevgilin olduğunda ilk benimle tanıştıracaksın bak. Tamam mı? Ben onu karşıma alacağım, böyle bir ölçeceğim, tartacağım. Sana layık mı değil mi ona bakacağım. Bir de diyeceğim ki ona eğer benim kuzenimi üzersen ben de seni üzerim.
Ben bu detoks suyunu içmeyeceğim ya, iğrenç. Normal çayımı içeceğim.
İyi tamam iç.
Aleyna.
Günaydın.
Günaydın bir tanem. Oh. Senin bünyen zayıf. Bağışıklığının güçlenmesi için bu vitaminleri içmen gerekiyor. Kahvaltıdan sonra almayı unutma, tamam mı?
Tamam babaannem.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Benim bağışıklığım sağlam tabii. Açlığa, soğuğa falan da dayanıklıyım. Sen ev kedisi, ben sokak kedisi.
Sen niye bu aralar bu kadar alıngan oldun acaba? Hmm, bak bak ne diyeceğim sana. Sen şu istihbaratı aldın mı? Motorcu çocuğun adı neymiş, ne iş yapıyormuş?
Hmm. İyi. Neydi? Karan. Londra'da işletme mühendisliği okumuş. Daha yeni gelmiş Türkiye'ye. Arzu'yla da böyle arkadaş ortamında falan tanışmışlar. Bir iki yemek kahve yapmışlar ama çocuk pek oralı olmamış. Sonra Arzu ilk adımı atmaya karar veriyor. Şirketin önündeki hazin son.
Çıkmamışlar yani.
Hı.
Güzel.
Niye güzel dedin ki? Çocuk boşta diye sevindin mi?
Hayır canım.
Hı. İyi zaten senin tarzın değil. Burslu murslu okumuş ya. Zengin çocuğu değil yani.
Nereden çıkardın peki benim tarzım olmadığını Aysel? Yani ben insanları sadece zengin olup olmadıklarına göre mi değerlendiriyorum?
Hayır da yani bütün arkadaşların zengin çocuğu. Yalan mı?
Neyse Aysel'cim. Karan. Soyadı ne?
Karan Serezli. Karan Serezli.
Serezli. Hah, buldum. Peki, sence arkadaşlık isteği göndersem böyle çok havaya falan girer mi?
Boş ver, bence uğraşma ya.
Gönderdim gitti. Hadi bakalım. Ne olacaksa olsun.
Aleyna sana arkadaşlık isteği gönderdi. Top sende.
Güzel. Güzel. İşte şimdi başlıyoruz. Biraz kıvran bakalım Aleyna Erdemli. Anne! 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 Anne hayır. Anne hayır. Anne hayır. Şu telefonu anne aç, şu telefonu anne aç.
Buyurun.
İyi günler. Ee, Aziz Bey'le görüşebilir miyim?
Kim diyeyim?
Sema. İlhami Bey'in eşi derseniz.
Bekleyin, haber veriyorum.
Hoş geldiniz, buyurun. Ee, ben sizi salona alayım, orada bekleyebilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Ben Aziz Bey'e haber verip geliyorum hemen.
Sema Hanım, hoş geldiniz. Keşke haber verseydiniz, hazırlıksız yakalandık. Gerçi ben biliyordum çiftliği satma konusundaki fikrinizin değişeceğini. Hiç merak etmeyin. Ben sıkışık durumdasınız diye ölü fiyat verecek değilim size. O kadar onurumuz var. Begüm sen hanımefendiye bir şey ikram etmedin mi? Sormadın mı ne ister?
Aziz Bey!
Begüm polis haber.
Begüm polisi ara!
Baba!
Lütfen sakin ol. Lütfen.
İlhamiye yaptıklarını ödeyeceksin.
Aziz! Anne dur. Anne dur. Sema Hanım lütfen.
Onu benden aldın.
Ben hiçbir şey yapmadım. Benim bir suçum yok.
O toprağın altındayken senin aldığın her nefes benim canımı yakıyor.
Aleyna dur! Aleyna! Aleyna! Vuruldu. Vuruldu bir şey. Necati'ye haber ver, arabayı hazırlasın çabuk. Çabuk koş! Kızım iyi misin? Tamam bak bana geçecek. Hiç merak etme. Tamam. Meral'i ara. Tamam. Meral'i ara, haber ver. Tamam. Tamam. İyi olacaksın. İyi olacaksın. Hiç merak etme. Hiç merak etme, iyi olacaksın.